Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de işte, işte
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Hello Neighbor'a mesaj atacağız ve onunla konuşacağız. Bakalım neler olacak. Bu Hello Neighbor'u siz biliyor musunuz arkadaşlar? Daha önce oynadınız mı veya izlediniz mi videosunu? Bunu bilenler yorumlara biliyorum yazsın ve like atsınlar bu videoya. Bakalım kaç kişi biliyormuş arkadaşlar. Bana bu fikri Instagram'dan bir arkadaşımız söylemişti. Hello Neighbor'la video çeker misin abi demişti. Siz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram hesabım şu enes pala sıfır yedi hesabımda da açıklamada da linki var. Ee, gidip bakabilirsiniz. Takip edin arkadaşlar. Orada da gücümüzü arttıralım. Bu arada orada da fotoğraf paylaşıyorum, video paylaşıyorum. Yani story atıyorum, video, her şey yapıyorum ve bütün mesajlarınıza cevap verip sizinle birlikte sohbet, muhabbet ediyoruz. Oraya da gelin arkadaşlar, tavsiye ederim. Şimdi Hello Neighbor'a yazıyoruz. Merhaba yazdım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Profil resmine bakın. Böyle garip bir resmi var arkadaşlar. Bu adamı zaten oyunu oynayanlar bilir. Ben daha önce bir kere oynamıştım bu oyunu fakat tam olarak bilmiyorum. Çok sinirli birisi benim bildiğim kadarıyla ve e, bizim komşumuzdu. Merhaba kimsin lan sen diyor. Ben Enes Pala diyelim arkadaşlar hemen. YouTuber'ım. YouTuber'ım. Arkadaşlar bakalım neler olacak. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Bakalım yani tam adını da bilmiyorum. Hello Neighbor. Arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında kanala abone olup bildirimleri açan, video like atan ve yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izlemeye devam edin. Mu gerçek adı? Nefret ediyorum diyor. Ne? Neden? Aga neden? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Nefret ediyorum YouTuber'lardan diyor. Ulan ne alaka? Ya YouTuber'lardan niye nefret ediyor arkadaşlar bu? Ben onu anlamadım açıkçası. Allah Allah arkadaşlar niye böyle keyif diyor. Adam ol lan. Adam ol aga. Seninle de uğraşamam, işim var. Ne işim var aga? Sal delirtme beni diyor. Caz yapma lan. Arkadaşlar bu beni çok aşırı sinir etti bak şimdiden. Ben daha merhaba yazmışım, bana gidiyor kimsin sen? Yok şöyle mi? Yok böyle mi? Allah Allah diyor. Aa, ana baba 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 ana neler diyor arkadaşlar böyle. Bak oraya gelsem alırım kelleni diyor. Sen ne iş çeviriyorsun o evde? Sen ne iş çeviriyorsun o evde? Çeviriyorsun o evde. Senin gizemini çözeceğim ben. Senin gizemini çözeceğim. Gizemini çözeceğim. Arkadaşlar bu adamın ne iş çevirdiğini bilmiyorum açıkçası. Siz oyunu biliyorsanız, daha önce oynadıysanız yorumlara yazın. Milleti kaçırıyorum. Aa, ne? Nasıl lan? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin milleti kaçırırsın? Milleti kaçırma ya. Arkadaşlar milleti kaçırıyorum diyor. Ne diyor bu? Azrail diyor. Gel beni al diyor. Oo arkadaşlar ne diyor bu?
Bakın bakın bize ne attı böyle? Bir tane sticker attı. Bilmiyor musun diyor. Oha diyor. Bak gülme. Bak gülme. Akıllı ol. Akıllı ol. Bana bulaşmak istemezsin. Bana bulaşmak istemezsin. İstemezsin. Benim kim olduğumu biliyor musun sen? Benim kim olduğumu biliyor musun? Olduğumu biliyor musun sen? Biliyor musun sen? İsterim çocuk ama çocuksun daha diyor. Uğraşamam diyor. Arkadaşlar ben buna çok sinir oldum ya. E, ben ev adresini biliyorum bebe. Ne? Hadi lan oradan. Yalan söyleme ya. Ev adresini biliyorum diyor. Beni delirtme. Beni delirtme. Neler diyor arkadaşlar bu bak. Ben harbiden Antalya diyor. Konyaaltı diyor. Oha! Sen nereden biliyorsun bunu? Ne sandın bebek diyor. Bana bebek deme, bana bebek deme. Senin işini bitiririm. Senin işini bitiririm bak. Ben de Omnitrix var. Arkadaşlar bizde Omnitrix saat var. Gelin şuna palamızla gücümüzü gösterelim diyorum ben. Bu Hello Neighbor'un bir sonraki videoda evine gidelim mi? Gelsene diyor lütfen diyor. Geleceğim lan. Bekle sen. Geleceğim. Geleceğim. Ama öncelikle ama ama sen sen şimdi niye YouTuber'lara taktın? Niye YouTuber'lara YouTuber'lara taktın? Arkadaşlar bu YouTuber'larla derdi ne bunun acaba? Ben az önce sordum. Keyif diyor. Ben harbiden bu yani YouTuber'larla ne derdi var arkadaşlar bunun ya? Şaka gibi ya, ben inanamıyorum ya. Ya bu kadar agresifliğe ne gerek var? Gıcıksınız diyor. Ya ne yaptık biz sana ya? Özellikle sen diyor. Beni izliyor muydun? Beni izliyor muydun? İzliyor muydun? Beni izliyor muydu acaba arkadaşlar? Daha önce videolarımı izliyor muydu? Bunu da merak ediyorum. Allah Allah, çok garip konuşuyor ya benimle. Hello Neighbor adını da bilmiyorum tam olarak. Hello Neighbor galiba. Yok şimdi gıcık kaptım sana diyor. İzlerim diyor. Başka hangi YouTuber'ları biliyorsun? Hangi YouTuber'ları biliyorsun? Başka hangi YouTuber'ları biliyor acaba? Ben, ben harbiden kızmaya başladım arkadaşlar bu Hello Neighbor ya. Gece gece uğraştığımız şeye bakın arkadaşlar. Gece gece sağ, gecenin birinde neyle uğraşıyoruz? Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar benden Hello Neighbor videoları istiyorsunuz. Bakın ama Hello Neighbor böyle biri. İster misin söylememi diyor. Allah Allah. Evet isterim. Evet. Yani başka hangi YouTuber'ları biliyor? Enes Batur'u biliyordur. Ee, Orkun Işıtmak'ı biliyordur. Beni de şimdi öğrendi. Dila Kent diyor. Onun peşindeyim diyor. Ne? Dila Kent mi? Arkadaşlar ne diyor bu? Dila Kent onun peşindeyim diyor.
Ona zarar verme. Arkadaşlar Dila Kent'in peşindeyim diyor. Ciddi misin? Cidden mi? Oha! Bilmiyorum artık diyor. Ona dokunma. Hiçbir YouTuber'a dokunmasın arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Dila Kent'in peşindeyim diyor. Bakarız diyor. Arkadaşlar ne diyor? Onu kaçıracağım. Gidiyorum şimdi diyor. Oha! Oha! Yapma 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 yapma. Bekle lan. Bekle lan. Senin işin bitti. Senin işin bitti. Haydi ikile diyor. Kapat telefonu. Kapat telefonu. Ne diyor bu? Dila Kent'i kaçıracağım diyor arkadaşlar. Ağla diyor. Arkadaşlar Dila Kent'i kaçıracağım diyor. Dila Kent'i kaçıracak.
Ahmet Nural, Meral Can, Hayday Kaan, Muhammed Arda Güven, Akif Baba, Agent, Muhammed Yasin, Batuhan Eser, Elena Yılmaz, Yiğit Kaplan, Nihat Hacıyev, Semra Güngör'e selamlarımı yolluyorum. Eğer siz de arkadaşlar bir sonraki videoda çıkmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın. Bu videoya like atın ve bir de yorum yapın. Siz de bir sonraki videoda çıkın. O zaman hadi videomuza devam edelim.
Biliyorsunuz Dila Kent de Hello Neighbor videoları çekiyordu. Galiba oradan dolayı Dila Kent de böyle bir kinlenmiş durumda. Ben anlamadım açıkçası arkadaşlar. Ben kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda Dila Kent'i kurtarmaya git diyenler bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açsınlar. Arkadaşlar like atın, bin like de gidelim ve Dila Kent'i kurtaralım. Dila ablayı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Dila ablayı kurtar diyenler aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açsınlar. Bu videoya like atsınlar ve bir de yorum yapsınlar. Bakalım kaç kişi Dila Kent'i kurtarmamı istiyormuş arkadaşlar. Çünkü ben de ona göre gideyim, risk alayım arkadaşlar. Bütün riskleri alalım. Bu Hello Neighbor'un ne yapacağı belli olmaz. Ben güvenemiyorum buna. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bana dua edin arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.